Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün yenilediği randevu sisteminden ve güncel randevu alım sürecinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise tüm yabancıların ortak sorunu olan ikamet izinlerinde adres sorunundan bahsedeceğiz. Artık ikamet izinlerinde adres sorunu ortadan kalkıyor. Göç İdaresi'nin randevu bilgi sisteminin tamamıyla değiştirmesi ve sonrasında yabancı bilgilerinin kendilerine özel bir kullanıcı adı ve şifre ile saklanması sayesinde adres sorununun yanı sıra daha önce var olan evrak kalabalığının çoğu ortadan kalkmış durumdadır. Özellikle uzatma müracaatlarında birkaç evrakla ikamet izni uzatma işlemleri rahatlıkla tamamlanabilecektir. Güncel sistemde adres sorununun çözülmesi sistemin en başta adresin uygun olup olmadığını belirtmesidir. Bu o kadar önemlidir ki kapalı ilçe ve mahallelerden dolayı ikamet izni alamayan yabancılar ikamet izni red kararını vize süreleri bittikten sonra görebiliyorlardı. Ancak yeni ve güncel sistemde adres sisteme girildiğinde adresin geçerli olup olmadığı bilgisi verilerek süreç daha öngörülebilir bir hale getirildi. Ayrıca bu durum ikamet izinlerinin red edilme oranlarını da azaltarak açılan dava sayısını da düşürecektir. Her zaman söylediğimiz gibi doğru adres ikamet getirir sloganımızı devam ettirerek yeni sistemle ikamet izni almanın daha kolay olduğunu, doğru evraklarla sürecin hızlı ve güvenilir bir şekilde tamamlanabileceğini belirtiyoruz. Bu husustaki soru ve sorunlarınız için göç danışmanlarımızı çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Konuyla ilgili sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleriyle ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.